Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmin bil hayr. Allahu Teala'nın hakkı tutma, insanlara iyilikleri emretme ve onları kötülükten alıkoyma noktasında görevlendirdiği muhterem kardeşlerim. Şurası muhakkak ki işimiz o kadar çok ki gece gündüz gayret sarf etmek zorundayız. Çünkü İslam toprakları hakikaten bir yangın yerine döndü. Son 100 yıldır yaşadığımız facia, tarihte yaşadığımız bütün faciaların en ağırıdır. Çünkü Birinci Dünya Savaşı ile birlikte ümmet başta hilafet olmak üzere bütün müesseselerini kaybetti. İşin daha da vahim tarafı sadece hilafet nizamını kaybetmedi. Aynı zamanda birbirleriyle olan velayet ve fütüvvet noktasındaki hassasiyetlerini de kaybetti. Daha önce sohbette söyledim mi, bugün İslam topraklarındaki o savaşlar daha evvel hiç görülmeyen bazı meseleleri gündeme getirdi. Daha evvel zor duruma düşen, can, mal, nesil, akıl ve din emniyeti noktasında zor duruma düşen insanlar İslam topraklarına sığınırlardı. İmam Maverdi Ahkam-ı Sultaniye'de Darülİslam'ı tarif ederken her türlü emniyetin sağlandığı ve insanlar huzur bulduğu beldedir aynı zamanda. Çünkü Darülİslam'da belirleyici özellik doğrudan doğruya Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmedilmesi, yani İslam fıkhının hayata hakim kılınmasıdır. O insanların din emniyetini sadece Müslümanlar için değil, diğer din mensuplarının da haklarını ve hürriyetlerini koruyan bir nizamdır. Fetavai Bezzaziye'de bir şey dikkatimi çekmişti. Diyor ki zimmet ehline gavur denildiği zaman, kafir denildiği zaman eğer zimmet ehli bundan inciniyorsa bunu söylememek, onu sadece zimmet ehli olarak anmak gerekir diyordu. Yani bu kadar incelik, sadece onun incinmesini dahi, zimmet ehlinin incinmesini dahi şey etmiyor. Hatta Molla Hüsrev Dürer Hükkam'da Darül Harp'te ikamet eden Müslümanla Darül İslam'da ikamet eden gayrimüslimi tarif ederken diyor ki Darül İslam'da ikamet eden gayrimüslim, Darül Harp'te ikamet eden Müslümandan haklar açısından daha üstündür. Çünkü diyor Darül Harp'te bir kimse öldürülürse kısas uygulanmaz. Darül İslam'da bir gayrimüslim öldürülürse katiline kısas uygulanır. Haklar açısından, hukuk uygulanan hukuk açısından böyle bir inceliği gündeme getirmiş Molla Hüsrev. Dolayısıyla şu anda tam ters bir durum ortaya çıktı. Dikkat edin. İslam topraklarında yaşayamaz hale gelen Müslümanlar adeta diyar-ı küfre sığınmaya başladılar. İşte hakikatin ne kadar ters döndüğünü görün. Onun için işimiz çok fazla. Muhakkak ki İslam toprakla, hilafetle birlikte bir şey daha gündeme geldi. Müslüman isminin dışındaki isimler ön plana çıktı. İnsanlar kendilerini ya iktisadi tercihlerine göre liberalist, kapitalist, komünist gibi yahut da siyasi tercihlerine göre anmaya başladılar. Asıl Allah-u Teala'nın kendine verdiği ismi kaybettiler. Dikkat edin, günümüzde bile bazı Müslümanlar kendini neoliberalist Müslüman diyor, bazıları antikapitalist Müslüman diyor. Yani İslam ve Müslüman kavramlarının önüne ve arkasına yeni şeyler ekliyorlar. Bundan daha büyük bir felaket olmaz. Bu doğrudan doğruya muhkem nasla bize verilen bir vasfı hafife almaktır. Muhkem nasla Allah-u Teala bize Müslüman ismini vermiştir. Dolayısıyla biz sadece Müslümanız. Şucu veya bucu gibi şeyler bir şeyi tarif etmiyor. Aslında tarif ettiğini zannediyoruz ama o tarif tamamen insanlar arasında önce kalbi ayrılıkları, daha sonra fikri ve beşeri münasebetlerdeki ayrılıkları beraberinde getiriyor. Hatta öyle ki bir dönemler biliyorsunuz Türkiye'de bazı Müslümanlar bazı Müslümanları adeta düşman ilan etti. Doğuda yaklaşık 70'e yakın molla kafirlerin değil Müslümanların eliyle öldürüldü.
Ve bunların bir kısmı da hakikaten eğitimini tamamlamış, ümmete faydalı olacak kardeşlerdi. Yani İmam-ı Şafii'nin Er Risalesini tercüme eden kardeşimiz Diyarbakır'da camide imamdı. Camiden çıkarken öldürüldü. Bütün bunları şunun için zikrediyorum. Bugün İslam topraklarında bir günde öldürülen Müslüman sayısı 100 derseniz bunun 70'i diğer Müslümanlar tarafından öldürülüyor. Tarihte hiçbir şekilde böyle bir facia yaşanmamıştır. Suriye'de bugün 400 bin Müslüman öldürüldü diyoruz da bunun en az 300 binini kendi aralarındaki fuzuli savaş sebebiyle öldürdüklerinin farkında bile değiliz. Hatta kendi senelerce birlikte mücadele eden ve El-Kaide'ye bağlı olan iki grup, Nusret Cephesi ile IŞİD, adeta birbirini düşman ilan etmiş durumdadır. Elbette bunun değişik sebepleri vardır ve elbette bu işin içinde birçok istihbarat çalışmaları vardır. Şu anda devletler birbirleriyle savaşamayınca istihbarat yoluyla yeni vekaleten savaş denilebilecek yeni bir durumu ortaya çıkardılar. İstihbarat örgütleri kendi devletleri adına savaşacak ayrıca taşeron örgütler kurmakta, geliştirmekte ve devam ettirmektedir. Ancak hepinizin bildiği gibi bu vasatı hazırlayan şey çok önemlidir. Yani Hanbeli fukahasının içtihatlarına uymayı kendileri için yeterli bulmayan ve Selefilik adı altında yeni bir mezhep, yeni bir itikat geliştirmeye çalışan hareket, Kafkasya'da önce Çeçenistan'ı adeta felç etti. Çeçenistan'daki bütün mücahitleri birbirine düşürdüler. Ayrı ayrı cepheler çıktı ve o ayrı ayrı cepheler şu anda savaşamaz duruma geldiler. Yani Çeçenistan cephemizin çökmesinin tek sebebi Selefilik adına orada başlatılan o saçma sapan yorumlardır. Cahar Dudayev'i tağut ilan eden, İşkeriye Cumhuriyeti'ni tağut rejim ilan eden Selefiler o noktaya geldiler ki adeta onu o noktada verilen mücadeleyi şey haline dönüştürdüler. Hatta bir kısmı Ankara'da bize ziyarete geldiklerinde kendilerine uzun uzun nasihat ettik. Yapmayın bunu diye. Çünkü bunun sonu olmayan bir şeydir.
Adeta krallığı savunan bir sistemi ön plana çıkarmak kadar büyük bir felaket yoktur ama onların dünya görüşünde artık insanların siyasi hiçbir hakları yoktur. Bir kimse layık gibi atanacaktır ve o kendisine verilse de verilmese bütün yetkileri kullanıp insanların adeta emniyetlerini mahvedecektir ki Çeçenistan'da bu yaşandı ama Müslümanlar Çeçenistan'da bu yaşanandan haberleri bile olmadı. Eğer İran bizzat fiilen müdahale etmeseydi, Hizbullah bizzat Lübnan'dan, ki ona Müslümanlar artık Hizbullah diyorlar, bizzat girmeseydi bugün Esad diye bir problem yoktu, bitmişti. Yani şu anda Suriye'de Esad rejimini ayakta tutan İran'dır ve İran gücü yetmeyince Rusya'yı da yanına çağırmıştır. Bizzat hepsi birliktedirler. Ama o noktaya gelinceye kadar ki hepsinin moralinin çöktüğü bir dönemde Ensar-ı Şam'ın 70 tane önde gelen alimi bir şura toplantısında IŞİD tarafından havaya uçuruldu. Ve bunlar hepsi liderdi. O hareketin liderleriydi. Ve bunu yaparken İslam'a hizmet ettiklerini zannediyorlardı. Bütün bunları şunun için söylüyorum. Tekfir felaketi ümmet için tarihte yaşanan en büyük felakettir. Ve bu tekfir felaketi Hazreti Ali gibi hakikaten ilmin kapısı olan, hakikaten hangi ayetin hangi ayda, hangi yolda indirildiğini bilen fakih bir insan tekfir edilerek öldürülmüştür. Kafir ilan edilerek öldürülmüştür. Dolayısıyla tekfir felaketi başlangıçtan itibaren, yani bütün tarihlerde Fitnetül Kübra diye izah edilen, büyük fitne diye izah edilen o dönemin başlangıcı da hep tekfirledir. Onun için Müslümanların kendi heva ve heveslerine göre, kendi anlayışlarına göre tekfir etmeleri kadar büyük bir felaket olmaz. Fedaileri hazırlarken bir şey dikkatimi çekti.
Meşrutiyeti ve demokrasi savunan Osmanlı aydınları, ki bunların çoğu Ahrar fırkasındandır, ve şavirhum fil emr ayetindeki hum zamirini İslam topraklarında yaşayan bütün insanlara teşmil ederek, yani istişare edilecek insanlardaki o hum, onlarla istişaretteki hum zamiri, Müslim, gayrimüslim, yani o İslam topraklarında yaşayan herkesin istişareye dahil edileceğini, hatta bir noktada kendi mıntıkalarında kendi sistemlerine kuracaklarını savunan aydınlar var. Bunların başında da Namık Kemal geliyor. Encümen Danış onu o dönemde önde gelenlerden birisidir ve o hazırlamıştır. Öyle şeyler var ki bugün bizim radikal gençlerin küfür dediği şeylerin hepsini o gün o alim denilen insanlar savunmuştur. Demek ki müçtehit olmayan bir kimsenin ayetlerden yaptığı, naslardan yaptığı istinbatın hiçbir değeri yoktur. Çünkü hangi ayetin hangi sebeple indirildiğini bilmeyen ve o ayetin fıkhını idrak edemeyen insanların o ayetleri slogan gibi kullanıp diğer insanları tekfir etmesi kadar büyük bir tehlike yoktur. Şimdi bütün bizim gençlerin hepsi Allah razı olsun İhlasla söylüyorlar. Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir diyorlar. Muhakkak ki muhkem bir hakikattir. Ama orada sadece devlet kastedilmez, insan da kastedilir. Bunu söyleyen kardeşlerimiz kendi aralarında Allah'ın indirdiği hükümlere uygun mu yaşıyorlar? Ona uygun mu hükmediyorlar? İtilaflarını İslam fıkhına göre mi çözüyorlar? Hani hangi beldede kaç tane kadı var? Hangi beldede kaç tane muhtesip var? Kaç tane amil var? Yani İslam'ı yaşayan cemaat kaç tane? Demek ki o ayetten ki o şekilde istinbat etmeler de başta Taberi olmak üzere bir kısmı zaten itiraz ediyor. Diyor ki bu ayeti doğrudan doğruya içtihadı mahkum edecek şekilde anlamak en büyük felakettir diyor. Çünkü Allah'ın kitabında ve peygamber sünneti olmayan meselelerin icmai ümmet ve kıyası fukaha yoluyla çözülmesi şarttır. Kıyası fukaha ile çözülen şey Allah'ın hükmü değildir. İçtihadi bir şeydir. Ama onunla hükmedilmesi de şarttır. Çünkü alemin nizamı ancak böyle olur. Savaş ve diğer idari şeylerde örfe göre hareket etmek caizdir.
Örfi olarak da hareket etmek caizdir. Onlar da Allah'ın hükmü değildir. Halkın üzerinde ittifak ettiği, aklı selim sahiplerinin güzel gördüğü, şeriatın yasaklamadığı şeylerdir. Sahih örf böyle bir şeydir. Dolayısıyla o da Allah'ın hükmü değildir diyor. Onun için Müslümanlar bazı şeyleri slogan gibi kullanırken, hani bir dönem Adapazarı'nda bir grup çıktı. Nüfus cüzdanı taşıyan herkes kafirdir diyen bir grup çıktı. Ve bu grup tek şeyi tağutu tanıyıp tanımamaktı. O grubun bir şubesi de bizim Sincan'daydı. Bir gün tabii iyi niyetle bize gelmişler, nasihat ediyorlar. Tağutu tanıma noktasına nasihat ediyorlar. Bana dediler, sen tağut tanıyor musun? Dedim tabii tanıyorum dedim. 18 yaşından beri beni dövüp duruyor. <laughs> Yani her fırsatta yapmadığını bırakmıyor. Şimdi bir adam seferi bilmekle seferi olmaz. Bir adam küfrü bilmekle kafir olmaz. Bilgi böyle bir şeydir. Eğer bir adam tağutu tanıyorsa, biliyorsa bu sebeple tağuta itaat etmiş olmaz. Tağuta iman etmiş olmaz. Hatta bilmemesi büyük bir felakettir. Bilmiyorsa imanı bile sahih olmayabilir. Ama onlar bu nokta hareketle cepteki nüfus cüzdanının tağutu tanımak olduğunu, onun meşruiyetini tanımak olduğunu iddia ederek tekfir ediyorlardı. Ve nüfus cüzdanlarını yırtmışlardı. Hatta bir arada Almanya'da bir grupta pasaportlarını yırtmıştı. Reddetmek niyetiyle. Bütün bunlar şunu gösteriyor. Hanefi fukahasının maslahatı mürsele dediği ve istila üzerinde maslahatı mürsele noktasına belirttiği bütün siyasi kültür mahvolmuştur. Sadece gencecik insanların sloganlarla, ki o gençlerden birisi daha sonra Konya'da, depremden sonra Konya'ya gitti. Ben ona bir mektup yazmıştım ona. İmam Muhammed'in Siyer-i Kebir'inden bir bahsi tercüme edip göndermiştim. Hecer Mecusilerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizzat Mecusilerin ne kadar cizye ödeyeceklerini beyan eden birer şey yazdırmış Abdurrahman bin Avf'ın teklifiyle. Onlara birer bugünkü anlamda kimlik kartı vermiş.
Her mecusi yani o şimdi kendi durumlarına göre ayrı ayrı cizye vermeler lazım. Ne kadar cizye verecekler belirtilmiş. Bizzat peygamber tarafından veriliyor hepsine bu nüfus cüzdanı, onda, o günkü anlamda nüfus cüzdanı. Ama o verildi, onlar Müslüman falan olmuyorlar. Bir kimlik sadece. Tabii işlerinden sonra da Müslümanlar da olabilir. O da ayrı bir meseledir ama kimlik de bilgisi değildir. Yani belirleyici unsur değildir. Bu kardeşimize tabii o mektuptan sonra anlamış yanlışlarını, vazgeçmiş. Geldi Ankara'ya, bizim İsmail Aydar almış gelmiş. Baktım epeyce makul bir hale gelmiş. Artık bu meselede İmam Yusuf ne diyor, İmam Muhammed ne diyor diye sormaya başladı. Dedim ya sen bir artık önce bu yolu sen açtın, şu kardeşlere bir söyle de bu yanlıştan vazgeçsinler. Nüfus cüzdanı taşıyan herkese kafir demesinler dedik. Hocam diyorlar bana da kafir diyorlar şimdi diyor. Şimdi <laughs> biz vazgeçince diyor onlar da devam ediyor. Yani bu işin sonu gelmez. Onun için Müslümanların siyaset konusundaki bütün şeyler tevile müsaittir. Ve ümmet siyaset noktasında taharicilerle birlikte, haricinin ortaya çıkışıyla birlikte çok büyük darbeler yemiştir. Bütün fırkalar, bütün itikadi yozlaşmaların tamamında siyaset vardır. Devlet ve siyaseti okursanız orada hep o konu üzerine yoğunlaşarak geldik. Siyaset hep onları böyle paramparça etmiştir. Başka başka itikatlara sürüklemiştir. Onun için siyasi meselelerde tekfir asla yapmayın. O konuya hiç girmeyin. Hatta hiçbir konuda yapmayın. Bu işi kadı bilir deyin. Ha, kadı yoksa hiç kimse için bu hükmü vermeyiz deyin. Evvela ümmet kaza sisteminin önemini bir öğrensin. Eğer o sistemin önemini öğrenmez ve hayatlarını ona göre düzenlemezlerse, itilaflarını İslam'a göre çözme ahlakına hiçbir zaman kavuşmazlar. İtilaflarını İslam'a göre çözmeyen bir kavmin felaha ermesi mümkün değildir. Diğer iddiaların hiçbirinin önemi yoktur. Hatta Ömer bin Abdülaziz diyor ki bu namazdan bile önemlidir. Çünkü Allahu Teala namaz sebebiyle kendisine ait hakları ahirette bağışlayabilir. Ama kaza sistemi kul hukukunu gündeme getirdiği için ahirette onun bağışlanması yoktur. Onun için kaza sisteminin ortaya çıkardığı sonuçlar namazdan da önemlidir diyor Ömer İbn Abdülaziz.
Yani birçok alimin 5. Raşid Halife dediği insandır. Ümmet bugün kendi arasında Allah'ın indirdiği hükümleri ihlasla yaşamaya gayret etmelidir. Bugün amiller eğer bulunsa ve mali ibadetler çok düzenli yapılsa, bugün İslam topraklarındaki bütün mücadeleyi finanse edecek gücümüz vardır. Türkiye'deki Müslümanlar bu güçtedir. Ama onu organize edecek hiç kimse yoktur. Problemimiz burada başlamıştır. Yani bizim harf devrimiyle başlayan hafıza kaybımız ağır ağır bütün müesseselerimizi kaybetmemizle devam etmiştir. Şu anda bazı kardeşlerimiz sadece meseleyi bir kısım insanların amelleri sebebiyle tekfir edilip edilmeyeceğine yığmıştır ki en büyük felakettir. Vahdet Vakfı'nın ilk kurulduğu dönemlerde o günkü siyasi harekete ille buna kafir de diyen kardeşler, ki ben haram işliyorlar diyordum, sırf kafir demediğimiz için bize karşı cephe aldılar. Vahdet Vakfı'ndaki ilk itilaf öyle başladı. Benim siyasi harekette bulunan insanlara kafir dememem, onları haram işlemekle, hata etmekle vasıflandırmam onlar için yeterli gelmedi. O gün ona kafir de diyen arkadaşlardan bir kısmı daha sonra milletvekili oldu, bir kısmı bakan oldu. Ve bizim yüzümüze bakacak halleri bile yok. Selam bile veremiyorlar şimdi. Arayıp da nasılsın bile diyemiyorlar. Çünkü bu ifrat ve tefrit ümmet için tam bir felakettir. Ümmet bunlardan uzak durmak zorundadır. Çünkü bizim Hasan el-Hudeybi'nin dediği gibi biz kadı değil davetçiyiz diyor. Tekfir hareketine karşı yazdığı eserde biz kadı değil davetçiyiz diyor ki o eserde Seyyid Kutub'un yoldaki işaretler ve Mevdudi'nin dört terimdeki ortaya koyduğu şeylerin biraz da fikri planda, zihni planda olduğu, fıkhi bir temele dayanmadığını o eserinde ortaya koyuyor. Çünkü o iki eser tekfiri çok hızlandıran iki eserdir. O eserlerde adeta bazı bakış tarzlarında kurgular vardır. O kurgular bazı meseleleri beraberinde getirmiştir. Çünkü tekfir, hele hele Mısır'da başlayan o tekfir hareketi İhvan-ı Müslim'i paramparça etmiştir. Et-Tekfir ve Hicre'nin ortaya çıkması, Mustafa Şükrü'lerin ortaya çıkması bu eserler yüzündendir. Hasan Halil Hudeybi o yüzden tekfiri kadının yetkisinde olduğunu beyan ederek kadı değil davetçi demiştir. Bizim gözümüzde insanlara kafir demenin bir manası yoktur. Ne olursa olsun biz tebliğ ile meşgul oluruz. Adamlara o yanlışlarını tavsiye ederiz, düzeltiriz. Onları hemen cezalandırmaya gitmeyiz. Aynı şeyi İmam-ı Serahsi'nin Mebsut'unda da görmek mümkün. Ridde bahsinde mürtedin hemen öldürülmeyeceğini, zaten kadın olan mürted öldürülmez biliyorsun savaşçı olmadığı için. Erkek olan mürtedin de öldürülmeyeceğini 6 aya yakın kadı tarafından ve görevlendirdiği kimseler tarafından şüpheye düştüğü konuda ikaz edileceğini belirtir. Yani anında ölümü kabul etmemiştir Serahsi. 6'ya yakın bir eğitimi şart koşmuştur. Ama şu anda Müslümanlar ki Gölbaşı'ndan bir grup kardeş Suriye'ye savaşmaya gitti. Sırf üniversiteyi okudukları için öldürüldüler. Tağut'un okullarında okumuş bunlar bize zarar verir diye bunlar savaşmaya gidiyor orada. Onların safında. Ama onlar öldürüyor. Yani iş bu noktaya gelmiştir. O sebeple bütün kardeşlerimiz de her zaman olduğu gibi ne ehl-i sünnet vel cemaatin müçtehit imamlarının çizdiği sınırların dışına çıkmayın. Çünkü onlar öyle bir kişinin iki kişinin çizdiği sınırlar falan değildir. Yani bugün herkesin en önemli fıkıh kitabı diye kabul ettiği bütün mezheplerin Mebsut, Hakimi Mervezi'nin El Kafi isimli eserinin şerhidir. O biraz daha ileri gittiğiniz zaman ta İbrahim Nehai'nin fıkhına kadar gider.